Tekit konusunda et-tedribu sani, ikinci alıştırma. İhtelit tevkidel ma'neviyye sahiha. Doğru manevi tekidi seç diyor bu sefer. Yine az önce hatırlattığım kaydı burada e, bulundurayım. Manevi tekitte asla unutmayacağınız iki husus var. Tabii ki birincisi tekit sözcüklerini ezbere bileceksiniz. İki madde ise tekit dedik müekkedin irabına tabi olacak. Dolayısıyla buradaki cümlelerde ona dikkat edeceksiniz. Yani tekidimizin irabının müekketle aynı olması önemli. İkincisi ise ikinci hususta da demiştik ki o tekitte bir zamir bulunmak zorunda. Yani tekidimiz bir zamire mudaf ama o zamir ise müekkedin sayı ve cinsiyet yönünden uyan bir zamir olması lazım. Dolayısıyla bu iki husus aslında cevaplarımızda bir şekilde bize el vermiş olacak. Hadaral içtima'ar reisu. Reis diyor, başkan toplantıya geldi. Bu arada hadaradan sonra gelmedi fail hemen. Bazen o yanılgıya düşen arkadaşlar oluyor. Lütfen dikkat edin. El içtima'a burada mef'ul, mansup nasb alameti fetha. Er reisu ise fail. Bakın sonradan da gelebilir gayet de. Bunu lütfen biliniz. Şimdi bakalım. Veziruhu nefsuhu nefsuha diye baktığımda seçeneklerde bir kere bunu hemen eleyebilirim. Neden? Nefsuha'daki müennes zamiri çok alakasız gelmiş. Burada ben reisi kastedeceğim için bir kere zamir uyumu lazım. E, veziruhu bir kere manevi tekit ile alakası yok arkadaşlar. Tekit sözcüklerim benim bellidir zaten ezbere bildim. Vezir anlamı olsa da burada e, olmuyor. Manevi tekitle hiç alakası yok. Dolayısıyla burada hatırlayın tekit sözcüklerinden e, bizzat ta kendisi anlamı veren nefsuhu, hatta eş anlamısı neydi? Aynun olan, biz aynunu ve nefsunu size vermiştik. Dolayısıyla o da gelebilir. Diyelim ki aynuhu da gelebilir. Ne demek? Hadaral içtima'ar raisu nefsuhu, yani reisin, başkanın bizzat kendisi toplantıya geldi. Dolayısıyla er-reisu burada fail merfu ref alameti damme, aynı zamanda tekit edilen sözcük yani müekket. Nefsuhu ise tekittir. Tekidimiz müekkedin irabına tabi olacağına göre ne gelmiş? Bakın merfu gelmiş. Ref alameti gayet de damme. Çünkü buraya e, er-reisuya irabına tabi olmak zorunda. Yine zamirimiz gelmiş. Bu zamir de yine reise gidiyor. Dolayısıyla ben yine dediğim gibi nefsuha dersem yanlış olduğunu görebilmeniz lazım. El kalbu vel lisanu. Kalp ve dil Diyor. Yüeddiyani bil insan ila masirihi. Muhtemelen diyecek ki her ikisi diye tercüme edelim hemen. E, kalp ve dil, yani her ikisi yüeddiyani, yüeddiyani ila ile kullanılır arkadaşlar. Bir yere ulaştırmak anlamında. Yüeddiyani bil insani, insanı yoluna, hedefine ulaştırır. Yani hakikate, kaderine, yoluna anlamında. Dolayısıyla burada her ikisi demek için kiltahuma, kilahuma, huma hangisi olabilir? Bir kere bunu hemen eleyebilirim. Huma bir kere e, munfasıl zamir, hiç alakası yok manevi tekitle. Kiltahuma ve kilahuma arasında kaldığımızda kiltahuma'nın müennes için kullanıldığını biliyoruz. Dolayısıyla bu gayet müzekker kelimedir. Bu ikisi kilahuma olacak. Hocam ben el kalbu ve lisanu kelimelerinin e, müennes olup olmadığına şüpheliyim diyen olursa, oldu ya hani organlarla alakalı bazen o tarz sıkıntılar olabiliyor. Semai müennes olduğunu düşünüyorsunuz. Hani diyelim ki sınavda öyle bir şaşırdınız, anlık olabilir. Bir kere el kalbu ve lisanu gayet müzekker kelimelerdir. Ama diyelim ki öyle bir şaşırtma oldu. Burada fiilimizden yine anlayabilirsiniz. Yüeddiyani demiş. Bakın yüeddiyani ve ikili çekimi gelmiş. Dolayısıyla cümlelerden verilen tüyolara da dikkat ediniz. Ekelet ta'amed duyufu. Misafirler yemeği yedi. Misafirlerin hepsi diyecek muhtemelen, tamamı. Şimdi buraya bir bakalım. Cemi'uhum, cemi'en el kullu. Bir kere arkadaşlar misafirlerin tamamı diyeceğim için müekkedim burada ed-duyuf olduğuna göre ben cemi'en alamam çünkü mansup gelmiş. Zaten tek başına böyle gelmezler arkadaşlar. Bir zamir gerekirdi. O da olmuyor. El kullu dediğim gibi burada el takılı gelmiş ama bir zamire mudaf olması gerekiyordu. Dolayısıyla yanlış. Burada hem i'rab bakımından gayet bakın ed-duyufudaki nasıl merfu ref alameti damme ise cemi'u da aynı şekilde i'rab bakımından uymuş. Ed-duyufu arkadaşlar kırık çoğul olduğu için yine eddayf kelimesinin çoğulu biliyorsunuz. Hum gayet de ed-duyufuya giden zamirdir. Çoğul gelmiştir. Dolayısıyla tekrar ediyorum, böyle bir cümlede ekelet dâme duyufu cemi'uhunne dersem yanlış olur. Artık bunu görün. Ra'eytu fi merkezi tesevvuqir raise. Ee, çarşıda yani merkez, çarşının merkezinde başkanı ya da reisi gördüm. Muhtemelen reisin bizzat kendisine diyecek ama yine acele etmeyelim tercümede. Şimdi er-reise kulluhu. Burada bir kere merfu gelmiş, tamamını hem anlam bakımından hem i'rab, i'rab bakımından tamamen yanlış arkadaşlar. Aynehu gayet olabilir. Şimdi aklımızda bulunsun. Cemi'ahum.
Hepsini. Bir kere burada hem anlam bakımından hem de ilk bakacağım şey i'rab bakımından sıkıntı. Buradaki hum nereye gidiyor? Burada çoğul bir alamet söz konusu değil. Yani cemi'ahu deseydi belki düşünürdük iki kere ama burada direkt yanlış olduğunu görebilmeniz lazım zamirden dolayı. Hatırlayın yine az önce demiştim ya ilk cümlem için aynehu arkadaşlar nefsehu gibidir anlam bakımından bizzat ta kendisi anlamı veriyor. E, erre ise burada bu sefer mef'ul mansup nasb alameti fetha konumunda gelmiş. Müekkedimiz mansup geldiğine göre buradaki ayne hu şeklinde yani mansup nasb alameti fetha olarak gelmiş manevi tekidimiz. Dikkat edin. Yine hu zamirimiz reise gidiyor. Dolayısıyla bunlara e, dikkat ediniz. Sınavlarda diyelim ki nasıl sorabiliriz? Seçenekler arasında seçenekleri çoğaltıp diyelim ki ben ayneha dedim, yanlıştır. Bakın zamiri yanlış verdim. Ama irabı da yanlış verebilirim. Mesela aynuhu dersem, yani damme getirirsem arkadaşlar zamirimi doğru bile versem irab bakımından yanlıştır. Yani iki inceliği o yüzden dikkat edin diye iki kaideyi tekrar tekrar söylüyorum. Şe'artu bir cev'i, açlık hissettim diyor. Fe ekeltu ta'ame, ve yemeği yedim. Şimdi yemeğin kendisini yedim. Yani anlam olarak bir kere olmuyor. İrab bakımından gayet aslında olabilir. Kulluhum arkadaşlar afwan kullehum demiş. Tamamını yedim diyecek ama bu hum olmamış burada arkadaşlar. Çoğul zamir geldi. Bakın zamirin uyumlu olması lazımdı. Ben yemeği kastediyorum. Dolayısıyla dikkat etmem lazım. Kullehu gayet etta'ame burada mef'ul mansup konumundaydı. Nasb alameti fetha idi. Dolayısıyla tekit de kulle şeklinde mansup geldi gördüğünüz üzere. Etta'ame müzekker bir kelime olduğu için müekkedimiz ve müfret geldiği için hu zamirim de gayet uygun bir şekilde gelmiş, uyumlu sayı ve cinsiyet bakımından. Kullehu. Dolayısıyla feekeltu ta'ame kullehu, yani yemeğin tamamını yedim. Dolayısıyla bunu anlam bakımından eleyebiliriz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Kulluhu dersem, merfu alırsam, kullihi dersem i'rab bakımından yanlış olduğunu anlamanız lazım. Çünkü burada kastettiğim yemek. Dolayısıyla i'raplara dikkat ediniz. Câeti saihatu. Bayan turistler geldi. Buradaki sukundur arkadaşlar. Artık biliyorsunuz ta'ut te'nisi sakinedir o. Câeti saihatu ellevati ismi mefsulü hatırladınız mı? Bu ellevati bayan çoğul için. Ci'ne güzel. Fiilin çekimi ci'ne es-senetel madiyete. Yani diyor ki turistler geldi.
Hangi turistler? Ellevati ci'ne senetel madiye. Geçen sene gelen turistler yine geldi diyecek. Bizzat kendileri diyecek muhtemelen. Buraya da bakalım şimdi. Caeti saihatu dediğine göre burada bir kere nefsuhu şeklinde gelemez. Buradaki zamir çok alakasız olmuş. Bizim zamirimizin e, müekkede e, uyması gerekiyor arkadaşlar. Enfusuhunne gayet doğru gözüküyor. Aynuha gelemez arkadaşlar. Şöyle ki e, şunu kaidemizde söylemiştik ama tekrar etmiş olalım. Aynun kelimesi ve nefsun kelimelerinin çoğulları vardı bir de. E, kaidede verdik mi hatırlayamadım şu an ama e'yun ve enfusun şeklinde ama zamire tabi mudaf oldukları için enfusuhum, enfusuhunne ya da aynuhum, aynuhunne gibi zamirlere eklenen formatları görmüştük. Şu anda alıştırmayı çözmüyorum arkadaşlar. Hatırlatmada bulunuyorum. Dolayısıyla e, aynun çoğulu e, e'yun, e'yunihim, e'yunehum, e'yunuhum gibi farklı i'rapları vardır. Burada da enfus yani velhasıl buradaki bizim yukarıdaki nefsuhunun gayet çoğuludur. Dolayısıyla enfus bir çoğul geldi. Gayet uygundur. Çünkü çoğuldu bizim zaten cümlemiz. Hunne ise müekkedin irabına tabidir demiştik. Es-saihatu ya. Kim geldi? Turistler geldi. Ama bayan turistler olduğu için hunne zamiri de gayet müennes çoğul olarak geldi. Es-saihatu fail olduğu için merfu, ref alameti damme olduğu için de enfu su geldi. Yani demem o ki aynuha'yı neden alamıyorum arkadaşlar? Bir, ha bir kere tek turiste gitmiş olurdu. Yanlış. Orada çoğul var. Aynu burada yine çoğul gelmesi lazımdı. Yani enfusuhunne yerine anlam bakımından gayet de e'yunuhunne gelebilir arkadaşlar. E'yunuhunne çünkü çoğulu e'yun idi. İkisi de aynı anlamdadır. O yüzden ısrar ediyorum e, nefsun ve aynun kelimelerini. Nefsuhu, aynuhu diye kodlayabilirsiniz onları zamirleriyle ezberlemek isterseniz. Yine cümleye dikkat ettiniz mi? E, fiilimiz başta olduğu için e, müfret gelmesi gerekiyor ama müennes. Dolayısıyla cae şeklinde alırsam öyle diyemem. Es-saihatu merfu ref alameti damme. Ellevati'nin ism mefsulün uyumuna dikkat edin. Es-saihatu enfusuhunne. Turistlerin bizzat ta kendileri geldi. Hangi turistler? Onlar ki ellevati. Dolayısıyla ben oraya elleti, ellezi alamam. Ellevati ci'ne. Geçen sene gelenler. Ci'ne yerine ben ca'e ca'u alamam. Dolayısıyla cümlede dikkat edilmesi gereken çok husus var. E, dikkat ediniz.